İbn Sahir'in el yazması Kur'an'ı haftaya gelecek. Haftaya gelirsiniz, alırsınız, tamam?
Tamam efendim. Tabii.
Güle güle. Alıyor musunuz?
Alıyorum. Teşekkür ederim.
Yardımcı olabilir miyim?
Harun Reşid'in Binbir Gece minyatürünü arıyorum. Muhafız figürü.
Çok özel bir parça. Ama yanlış yerdesiniz.
Öyle mi?
O minyatür yüz yıl önce on dördüncü Louis'e hediye edilmişti. Şimdi Paris'te Bibliothèque Nationale'da. Sanırım bunu biliyordunuz zaten.
Sadece bilginizi sınamıştım. Kötü bir niyetim yoktu.
Neden buradasınız öyleyse? Ve aldığınız kitabın parasını ödeyecek misiniz?
Arkanız dönüktü. Nasıl gördünüz? Yaşınıza göre keskin gözleriniz var. Kusura bakmayın. Ne istediğimi söyleyeyim. Ben muhafızı arıyorum. Dur Allah aşkına dur, ne yapıyorsun?
Senin gibi kaç kişi geldi bu dükkana biliyor musun?
Ben sadece...
Biliyorum. Muhafızı arıyorsun. İlk önce konuşacağız, sonra da Mevlana kavuşacaksın. Çaylaklar. Bir de dükkanımı kirletiyor.
Kadı Gıyasettin'le Filinta Mustafa Galata Meydanı'nda Rıza'yı enselemiş. Nezarette baygın yatıyormuş.
Sırra kadem basmıştı. Basmamış. Öfke aptalların işidir. Gerçeği kabul etmek akıllıların. Peki. Şimdi hemen Esat Paşa'yı bul. Her neredeyse, ne iş yapıyorsa bıraksın. Ona de ki hemen.
Yedinci.
Ne?
Bana ulaşan yedinci kişisin. Nasıl yaptın bunu?
Bakın, ben bir efsanenin peşinde dolaşan bir macera perestim sadece. Lütfen.
Diyorum ki, beni nasıl buldun?
Deli misin sen?
Beni nasıl buldun dedim.
Tamam. Tamam. Binbir Gece masallarını çeviren Anthony Galland, İstanbul Sahaflar Çarşısı'ndan aldığı dört tane minyatürü on dördüncü Louis'e hediye etti.
Duvarcı, muhafız, anahtarcı, mimar.
Evet. Bunlar İstanbul'un sır koruyucuları.
Ee,
Duvarcı on üçüncü yüzyılda ortadan kayboldu. Büyük ihtimalle bin iki yüz üç yılında Haçlı Seferleri sırasında sırrı korurken öldürüldü.
bin iki yüz dörtte.
Doğrudur, bakın. Bir ay önce Saint Petersburg'da biri bana duvarcının haritasını sattı.
Kim?
Bilmiyorum. Harita iç cebimde. Bakın isterseniz. Bakın Muhafız Bey ya da isminiz her neyse, adım Otto Petrovic. Ailem çok zengin. Sibirya'da madenleri var. Ben sadece bu tür konulara meraklıyım. Hiçbir kötü niyetim yoktu, özür dilerim. Lütfen beni bırakın, sizi zengin ederim. Çok zengin.
Öyle çıkıp gideceksin, kimseye bir şey söylemeyeceksin yani Otto Petrovic.
Aynen.
Ve bu işin peşini bırakacaksın. Değil mi?
Evet. Lütfen beni öldürme. Lütfen. Beni öldürme. Lütfen.
Yüzyıllardır nöbetteyiz. Bu parçayı ne kadardır arıyoruz biliyor musun? Maalesef hayatını bağışlayamam. Bugün bize büyük bir iyilikte bulundun. Ve bunu bilerek öleceksin.
Yeryüzünde kibir ve azametle yürüme. Çünkü sen asla yeri yaramazsın ve boyca da dağlara erişemezsin.
İsra Suresi. Ama
Ailen yüzyıllardır sırrı başarıyla korudu. Ama sen kibirlisin muhafız. Senin hatan bu oldu. İhtiyacım olan şeyi bana verdin. Sana teşekkür ederim. Şimdi yerleri değiştireceğiz.